Milliyetçi Hareket Partisi Ankara Milletvekili Zühal Topçu, milli eğitimin sorunlarını meclis gündemine taşıdı. İşte öğretmen maaşından atanamayan öğretmenlere, TEOG sınavından Fatih projesine o çarpıcı açıklamalar.
Yüzde otuza yakını ek iş yapıyor. Bizim ülkemizdeki öğretmenlerin zorunlu çalışma saatlerinin çok daha yüksek olduğunu ve gelirlerinin ise özellikle O E C D ortalamasının neredeyse yarısı düzeyinde kaldığını, yine öğretmenlerin gelir düzeyine göre sıralama, sıralamada Türkiye O E C D ülkeleri içerisinde sondan dokuzuncu sırada yer alıyor ve özellikle sınıf sayıların, öğrenci sayıları açısından da Türkiye ortalamasının yirmiyi aştığını da söyleyebiliriz. Ve dönemin Sayın Başbakanı iki bin üç yılında istiyoruz ki benim öğretmenim çarşıda pazarda mendil satarak kendi maişetini temin etmesin, İşte öğretmenim bu ay kirayı nasıl ödeyeceğim şeklinde kaygılı olmasın şeklindeki ifadelerinin artarak, katlanarak devam ettiğini görmek istiyoruz. Atanamayan öğretmenler var. Yine bunların da e, bir an önce e, programlar çerçevesinde, yapılacak planlar çerçevesinde atanması gerektiğini e, buradan bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Yine bu iktidarın bir e, büyük bir şeyle, e, tantanayla ve artık adaletsizliklerin ortadan kalkacağına yönelik olarak bir TEOG sınavı kondu. Ama gördük ki bu TEOG sınavında da sınavını da yüzlerine gözlerine bulaştırdılar. dört yüz kırk puan alan bir öğrencinin yüz kırk puanlık liseye yerleştiğini, evinden yüz yirmi kilometre uzaklıkta olan bir okula çocukların yerleştiğini ve ailelerin gerçekten permeperişan edildiğini de biz buradan paylaşmak istiyoruz bunları. Okul rehberlik servislerinin olmaması, ikili eğitim yapan okulların saat altıda başlayıp on dokuz otuzda kapanması hala eğitim sisteminin önünde büyük bir dağ olarak durmaktadır ve buna da cevap aranması gerekmektedir. Tabii ki burada işte öğrencilerin büyük bir kısmı kahvaltı yapmadan evden çıkmakta, öğlen yemeğini bile e, yiyememektedir. dört artı dört artı dört dördün e, işte boş geçen derslerin fazlalığı, akademik başarının da çok düşük seyretmesinin sebeplerinin sorgulanması yerine sınav değişiklikleriyle eğitim sistemini sürekli yazboza çeviren A K P'nin sorumlu olduğunu da belirtmek istiyoruz. Fatih projesine geldiğimizde asrın projesi, çağın projesi, eğitimleri bütün problemleri çözecek diye verilen Fatih projesinin hala hangi düzeyde olduğunu bilmiyoruz. Aslında kendileri de bilmiyor.
on dokuz Kasım iki bin on yılında dönemin başbakanı üç yıl içerisinde tamamlanacak Fatih Projesi'nden başla-, bahsetmişti. Ama gördük ki üç yılda tamamlanması gereken projenin bir arpa boyu yol gitmediğini de buradan, e, bildirebiliriz. Yapılan ihale sayısı dört olmuştur ama hala bir sonuç çıkmamıştır. Acaba bitiş tarihi ne zamandır? Ve yine A K P iktidarının, Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve diğer iktidar sorumlularının görmüyoruz, bilmiyoruz, duymuyoruzla gözden kaçırmaya çalıştıkları Kürtçe eğitim veren okulları buradan tekrar dile getirmek istiyoruz. Bu okulların hala eğitimle, eğitimlerine devam ettiklerini basından teyit ediyoruz. Anayasaya aykırı bir uygulamanın iktidar tarafından hazırlanarak gizli bir destekle sürdürüldüğünü de paylaşıyoruz. Çünkü Milli Eğitim Bakanı bunlardan haberinin olmadığını özellikle bütçe görüşmeleri sırasında sorduğumuz soruya verdiği cevapla bildirmişti. Hatta bakanın ifadesinden birkaç saat sonra internet sitesinde bu okulların çok başarılı bir şekilde devam ettiği haberi de hemen yayınlandı. Bu nasıl bir garabettir? Artık bir bebek katiliyle yapılan pazarlıkların sonucu olarak kimse görmüyor, kimse konuşmuyor, kimse de duymuyor. Hali bu iktidarın.